Gezgin Adam'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Şu anda Brezilya'dayız. Praia Mole'deyiz. Yaklaşık bir, bir buçuk aydan beri sürekli Brezilya çalışıyoruz. O yüzden videolarım hemen hemen Brezilya, Brezilya diye geçiyor. Brezilya'nın o limanından bu limanına böyle sürüklenip duruyoruz. Rulo saç alıyoruz. Rulo saç alıyoruz. Tehlikeli bir yük. Buradan Kolombiya'ya yapacağız. Lashing dediğimiz bir sistem var bu rulo saçları. Zaten birazdan izleyeceksiniz hem lashing hem rulo saçın ne olduğunu. Tehlikeli bir yük dedim. Neden tehlikeli bir yük? Çünkü yükün kayma olasılığı çok fazla. Yük kayarsa da geminin trimi bozulur. Yani gemi sançağa ya da iskeleye doğru bütün mallar e, yatmaya başlar. Bu da geminin e, batmasına kadar sebep olabilir. Ama sağlam lashing yapıyorlar. Bunları elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. İyi seyirler. Sabaha karşı üç buçukta pilot geldi. Yorgunum yani kısacası. Üç buçukta pilot geldi. Manevrası osu busu arkadaşlar. Sabah yediyi çeyrek falan geçiyordu. Anca limana yanaştık. E, kahvaltı ettim. sekizde zaten vardiyan başlıyor. Geldim vardiyanın başına. Öğlen on iki oldu. Öğlen yemeği yedim. Duş vesaire derken saat oldu öğlen bir. Sonra yattım uyudum. beşte kalktım, vardiyacıyı değiştirdim. Onu yemeğe değiştirdim yani. Sonra tekrar vardiyadayım işte. Çok yorgunum. Ölüyorum uykusuzluktan ya. Şimdi birazdan yatacağım zaten. Son kez halat kontrolü vesaire yapıyorum. Şimdi baş üstüne geldim. Şöyle başüstü dediğim yerde geminin en uç kısmı arkadaşlar. Baş taraf yani. Oraya geldim. Bir halatları kontrol edeceğim. Buralar gerçekten geceleri de, yani akşamları da geceleri de sürekli sıcak, boğucu bir nem de var. Oh. Bir de yorgunluk da var. Bunların hepsi üst üste geldiği zaman gerçekten insanı bunaltıyor.
Halatlarımız gayet iyi durumda. Bunları ben böyle vardiyamın bitimine yaklaşık işte yarım saat kırk beş dakika varken son kez kontrol ediyorum. Hem emin oluyorum halatlarımın iyi olduğundan, durumlarının iyi olduğundan yani. Hem de vardiyacının kafası da biraz daha rahat oluyor. Benden sonra gelecek olan vardiyacının. Bunlar önemli konular arkadaşlar, özellikle halat konusu. Çünkü patlamaya başladıkları zaman, yani kopmaya daha doğrusu, onlar başladığı zaman patlamaya, durdurak bilmez patır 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 baş tarafta ya da kıç tarafta halat bırakmazsınız. Patır kütür koparlar. Onun için bu halat mevzusuna biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Aynı zamanda önemli konulardan bir tanesi de bu yağ kaçağıdır arkadaşlar. Olmaz da ya olacağı olur çünkü e, bu limanlarda ambar kapakları bildiğiniz gibi hidrolik sistem, e, sürekli açılıp kapanan şeyler ve e, kamçı dediğimiz borular var. Plastik boru bu sonuçta. Tamam, basınca dayanıklı. Onları yani sürekli kullandığınız için gün geliyor patlıyor. Bu patlama sonucunda da hani bir denize yağ kaçağı olmaması lazım. Onun için onları da sürekli gözle kontrol etmeniz gerekiyor. Gözle. Neyle kontrol edecek ki başka yani? Gözle kontrol etmeniz gerekiyor diyeyim tekrar. Evet, yükleme hala devam ediyor. Yaklaşık bu Primola'da Mole. Primole'de ee, üç gün daha kalacağız. Öyle diyorlar. üç gün dört gün yükleme verdiler. Bitsin bakalım da çıkalım artık sefere. Bu arada benim de hemen hemen işte kırk günüm falan kaldı. otuz günüm, kırk günüm falan, tam saymıyorum da öyle bir şeyler olması lazım. Umarım video iyi çekiyordur arkadaşlar. Gece gece çekiyorum. Işık bulduğum yerlerde durarak böyle konuşmaya çalışıyorum sizlerle. Bir ambara bakalım isterseniz. Evet, ambarlar bu şekilde yüklemeye hala devam ediyor. Yavaş yavaş yüklüyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi liman işçileri hala çalışıyor. Onlar da durdurak bilmeden sabaha kadar çalışacaklar arkadaşlar. Aynı şekilde hem bizim crane'lerle hem de limanın crane'leriyle bildiğiniz bir an önce onlar da bitirmeye çalışıyorlar yani. Hızlı bir şekilde bizi buradan göndermek istiyorlar. Şöyle size bir limanı da göstereyim. Bu şekilde. Şöyle traktörlerle rulo saçlar geliyor.
Onları da şöyle limanın krenleriyle, bizim krenlerle alıp geminin içine koyuyorlar arkadaşlar. Şöyle biraz yürüyelim. Bu gördüğünüz kompresör arkadaşlar. Kompresörün ne işi var burada derseniz de şimdi aşağıda lashing yapıyorlar. Lashing dediğinde bu rulo saçları birbirlerine bağlıyorlar arkadaşlar. Hani e, üst üste koyup tekrar bir tel vasıtasıyla onları e, iki taraftan üç taraftan birbirlerine bağlıyorlar. Bu şekilde de e, herhangi bir işte fırtınaya falan girdiğimizde e, dalgalı denizde işte ilerlerken giderken e, yükün işte sancak tarafa ya da işte iskele tarafa kaymamasını sağlıyor. Yani bir nevi emniyet alıyoruz. Tabii çok mu güvenli? Elbette de yani sağlam bir havaya girerseniz ne olacağı hiç belli olmaz. İnşallah girmeyiz. Güzel bir şekilde yolumuza devam ederiz. Aynı şekilde de bu ambarda da bir şey kuruldu. Kompresör sistemi. Bunlar limanın arkadaşlar. Evet. Eskilerin bir sözü vardır. En kötü liman en iyi denizden iyidir diye. Vardiyam bitmek üzere. Son on on beş dakikam kaldı. Gidip biraz uyuyayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Günaydınlar arkadaşlar. Evet, yine sabah oldu ve yine vardiyaya geldim. Dün söylemeyi unutmuşum. Yani dün akşam söylemeyi unutmuşum. Bu gördüğünüz rulo saçlar e, minimum on yedi tonla yirmi iki ton arasında değişiyor. Yani her bir rulo top e, yaklaşık on sekiz on dokuz ton diyebilirim. Bunları yüklüyoruz. Lashing'i de biraz daha detaylı göstermek isterim size. Dün akşam e, zoom yaptım ama e, o kadar netlemedi kamera. O e, yeni çektiğim lashing sistemini de, yani bağlama sistemini de daha detaylı olarak şimdi daha net göreceksiniz. Devam ediyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi lashing işlemi devam ediyor. Şöyle biraz zoom yapayım. Daha netleyelim. Evet, tehlikeli bir yük arkadaşlar. Neden tehlikeli bir yük? Çünkü şu rulo saçlar kaymaya o kadar çok meyilli ki ve gerçekten önceki dönemlerde bu lashing'in düzgün yapılmaması sonucu birçok gemi battı. Birçok can kaybı oldu, mal kaybı oldu. O yüzden gerçekten çok tehlikeli bir yük. Şu lashingler sağlam yapılmazsa gerçekten Gemi batabilir bile yani. O yüzden hem liman işçileri hem de gemideki personel ve zabitler bu işin düzgün yapılıp yapılmadığını iyi bir şekilde kontrol etmek zorunda. Umarım bir sıkıntı yaşamayız, yaşamayacağımızı düşünüyorum. Şurada da iskele gibi bir şey kuruyorlar yanlardan destek olsun diye. Ama dediğim gibi arkadaşlar gerçekten tehlikeli bir yük. Ben ilk defa taşıyacağım bu yükü. Aynı zamanda dip yük, en ufak bir e, dalgada diyeyim, ufak bir havada hemen gemi sallanmaya başlayacak. Bayağı bir sallanacak yani. Umarım hava da düzgün olur. Bir sıkıntısız, bir sıkıntı yaşamadan limana sağ salim varırız. Evet, aynı zamanda yük de gelmeye devam ediyor. Bu bu kadar büyük olacak. Yani daha fazla böyle yukarı kadar çıkmayacak. Dediğim gibi ağır çünkü her biri on yedi ile yirmi iki yirmi üç ton arasında değişiyor. Yani yirmi tonluklar var, on yedi tonluklar var, on yedi buçukluklar var vesaire. Bu şekilde bunlar yükleniyor. Evet, şöyle lashing'i biraz daha size göstereyim. Elindeki aletle bir liman işçisi şu çelik telleri içinden geçiriyor. O elindeki aparatla da onları birbirine iyice sıkıp sonra bir e, punto diyeyim, puntolama makinesiyle şu anda gördüğünüz gibi onları markalıyor, sıkıştırıyor, birbirine kenetlemiş oluyor yani. Umarım az da olsa sizi bilgilendirebilmişimdir. Çok az bir faydam bile olsa ne mutlu bana. Umarım videomu da beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı ve Facebook sayfanızda videolarımı paylaşmayı da unutmayın. Paylaşırsanız çok sevinirim. Ee, yakında herhalde on bin olacağız arkadaşlar. Şimdiden çok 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 teşekkür ederim. Videomuz burada sona eriyor. Evet, her zaman dediğim gibi hoşça kalın, dostça kalın, Gezgin Adam'da kalın. Bay bay.